Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Yaşlar kaçtı?
Ekip değiliz.
Ben Cihan'ın arkadaşım da benim yaşım on dokuz.
Benim de on dokuz.
Diğer arkadaşın.
Aslında yirmi üç arkadaşlar. Hacı şimdi biz yeni başladık da oyuna.
Ney?
Terim biliyoruz ama fazla değil yani. Yine sor istiyorsan.
Yok terim sormayacağım kanka ya.
Ha.
Saat kaçtı oyunda? Ha yeni mi başladınız?
Vallahi benim yet- Ha benim bir elli saatim falan var işte.
Diğer arkadaşın.
yirmi iki.
Abo reis siz iki yüz saat biliyor musun sınır?
iki yüz saat mi?
Aynen.
Niye hocam?
Ya valla iki yüz saat sınırı koymuşlar yani.
Ya reis bir yardımcı olsan bize R P yapmak istiyoruz gerçekten.
E, biz, e, biz nasıl oynayacağız ki peki o zaman?
Beyler V D M R D M.
O ne?
V D M ne?
B D M
V D M araçla e, usulü bir şekilde milleti ezmek, tamam mı?
ha, R D M araç kapısı zorlamak bilin.
R D M'de aynı şekilde yumrukla
Hmm.
troll, troll yani troll yapıyorlar. Eee
R D M troll mu oluyor hocam?
R D M yumrukla troll, V D M arabayla troll.
Hmm.
Ezerek yani, anladın mı?
Ben ben bir dakika bir dakika. Not defterine yazayım da.
Bir kaydetsin onları.
Kanka bak e, Google'da falan var. Beyler alırım, çaktırırsanız benim şey sıkıntıya girerim.
Yok ya valla.
Anladın mı?
Sıkıntı.
Yaşlar da oturmuş da işte. Reis O C biliyor musunuz? O C dışı, O C dışı.
O C.
A C.
O C şey değil mi ya karakter?
Yok, O C rolden çıkmak. Ben de buradan geldim de bu şeylerden.
Hmm.
Bak O C rolden çıkmak.
I C I C araç çalmak.
Ee, yok. I- IC'de rol <laughs> I C'de şey rol dışı. Ya I C işte Discord'da falan şu an konuşuyoruz ya.
Ha. Bu da bilmiyor ki amına.
Discord'da konuştuklarımız oyunda şey yapmak.
Lan o meta amına koyayım. <laughs> Ha.
Kanki O C'de rolde, roldesin ya.
Evet.
Rolden çıkıp şey yani mesela desteğe gel. Böyle şeyler yani desteğe gel. Yok öyle yok böyle yani rolden çıkıyorsun.
Ha, yani ha gerçek şeyi söyle. Gerçek hayata giriyor.
Meta var. Roldeyken arkada Discord'da arkadaşlar konuşup yok ben öldüm gel buradan beni al işte falan fistan.
Peki Skype Skype'ten konuşsak olur mu?
Kanka işte o meta'ya giriyor. Arkadaşınla başka şeyden konuşuyorsun ya.
Ha.
He, mantığı anladım ben. Tamam, başka.
Anladın mı?
Ya platform başka platform.
Yani rol, rol arkadaşına da rol çevir, anladın mı? Bak izlenir rolleriniz. Arabada gidiyorsunuz konuşmuyorsunuz.
Hocam son olarak bir şey soracağım.
İzlersin.
Buraya admin nasıl alınıyor?
Kanka admin admin mi olmak istiyorsunuz?
Ben, ben olmak istiyorum benim.
Ha, o istiyorsa ben de isterim.
Kanka bir K saat üstü ya.
bir K saat üstü mü?
<laughs> Kanka vallahi işler var, bir sürü konuşuyor.
Şimdi mesela ben mesela ben girdim ya. Şimdi mesela girdik biz ne ne yapacağız şimdi yani? Mesela ben daha demin yok daha demin bir server'a oyuna girdik böyle bir şey istemedi.
Kanka siz ilk defa mı giriyorsun?
Ondan sonra orada biz hırsız rolü yaptık Cihan'la.
Hı.
İşte araç falan çaldık.
Hı.
Şimdi mesela burada
Kanka burada güvenli bölgede araç çalarsan bana bak ben sana söyleyeyim kanka bak hastanede falan araç böyle çalmayı bırakın, araç çalmayı falan millete tartışmayın, tamam mı?
Hmm.
Rolünüze bakın işte. Gerçek hayatta nasıl oğlum öyle davranmaya çalışın işte, rahat olun ya.
He,
Kanka gerçek hayatta hırsızlık da var ama.
Kanka nerede ama hırsızlık var yerine göre, anladın mı? Hastanede çağırsan ban yersin.
Hastanede
Güvenli bölge.
he sen.
çalmayız canım. Ben sen hırsızlığı bırakın dedim ya, o yüzden dedim.
Yani polise nasıl davranıyorsun gerçek hayatta saygılı şeyli. Burada da aynı şekilde olman lazım ki çıkın çıkarmasın.
Hmm.
Yani pol polise şey yaparsan.
Mesela güvenli bölge dediğin ne oluyor ki? Neresi neresi oluyor?
Kanka güvenli bölge dediğin hastane mesela, topluma açık yer.
Aslında.
Bak mesela hastane, motel, ee, motel, e, sonradan karakol.
Hmm. Evet. Hmm.
Öyle yerler.
Ha şey.
O zaman o zaman oralarda hırsız R P'si yapmayacağız.
Siz bir yayın açsaydınız bakalım var mı Discord başka? Bir Discord'ları verin yayına.
Tabi tabi tabi.
Var mı şey? Başka Discord sunucusu roleplay?
Yo bende çok yok ya.
Başka yok ya. Bir, bir tek bura.
Tamam yoksa vermeyin, tamam gerek yok gerek yok.
Ha, ben biz zaten yeni ben zaten yeni girdim ya.
Yenisini yapın.
İşte bir yere girdik ama orada da bir şey istemedi yani. Bu burayı istedi diye geldik Discord'a.
No whitelist girmişsinizdir.
Ha.
Puja mı yedi? Nereye girdiniz?
He, Puç, Puç'a girdik.
Ne yaptı? Ban mı yediniz oradan?
Yok ya işte gittim orada ne oldu biliyor musun?
Heh.
İşte Cihan'la hırsızlık R P'si yapıyorduk. G- Galiba senin dediğin gibi hastanenin önünden.
Hı hı.
Ondan sonra işte destek gel dedi ekranımda. Ondan sonra ben de anlamadım. Sonra ba ban yedik sonra.
Sonra ban yedik.
Ha. Dediğim gibi oradan şey yapmayın.
Destek destek dedim mi buraya geleceğiz değil mi yani Discord'da?
Aynen destekledim bak nereye gideceğim? Altta destek, destek bekleme var.
Hmm.
Gördün mü?
Burada iki yüz elli gösteriyordu, on kişi yoktu ya Emir.
Harbi mi?
He.
Acaba bot falan mı atıyorlar onlar ya şeye?
Olabilir ha aslında orası aynen.
İş başlatalım size.
Direniş derken
Bildiğin propaganda yapacağız şuranın önünde.
ben ben FETÖ'cü müyüm lan?
Yo. Be Aa, oo.
Aa!
Ah, sıçtım ağzına etrafını ayak.
Ben FETÖ'cü müyüm lan?
Of. Sıçtım ağzına. Oğlum gel lan buraya.
Yaşın kaç?
yirmi beş senin.
Benim de yirmi beş.
He yani.
Ee, şekil mi yapıyorsun?
Yo, genç diyor bana.
E, Der ne olmuş yani?
Genç değil mi?
O da genç, farkında değil.
E, tamam ne olmuş?
Neyse neyse boş konuşmayalım, canımız sıkılmasın. Giriş ikramiyesi ne kadarmış?
Ben de bakayım bir saniye.
Bir motoru şöyle bir yanında çalmasın.
Bir saniye ben de bakayım.
<laughs>
<laughs> Aa. Ne yapıyorsun lan?
Ananı s- ne oldu lan, ekran karardı.
Niye öyle oldu senin? Sen bir buga girdin amına.
Ne diyor bu amına kodumun? Tek bekleme. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Buyur, sorun neydi kardeşim?
Girdim. Aynen.
Benzin akıyor bak. Baksana benzin akıyor.
Gel bizim dışarıda gel, bunların çocuğu olayı sik. Dur dur.
Kaza rapesi yap, kaza rapesi yap.
Aa.
Aman hocam aman aman. İyi misin hocam?
Ne oldu lan?
Aa.
Ona B M W mi lan o?
Aa.